Merhaba arkadaşlar, bugün sizinle dükkana çok güzel bir kutu geldi.
Arkadaşlar bakın kudurum.
Adam 200 adam 3-4 tane şey çıkardı.
Oyunda mısın?
Efsanevi çıkardı. Efsanevi kostüm çıkardı. Bakalım şundan bir 5 tane açalım.
O 299 oldu.
Açıyoruz arkadaşlar. Yanımda bu arada 2 tane kuzenim var.
Göstereyim mi?
Yanımda iki tane. Oo, gizemli. Yola verdi lan, karakter verdi. İyi abi.
O kaç elma?
Ben şunu sonra alırım arkadaşlar.
Anladım anladım.
Ben onu sonra alırım da. Geldik en güzel kısma. Gelin birlikte basalım, gelin. Arkadaşlar.
Hangi hesap?
Bas. 35. Açıyoruz. Oo, 299.
Koy.
Safety last.
Ben bunu istiyordum var ya.
Challenge accepted.
Vallahi çok şans. Ben de şansın aynısı geldi.
Time to show the kids how it's done.
Hadi bir şey çık.
Ya sana çıkmaz, ben de öyle oldu.
2 tane çok, 3 tane çok güzel kostüm çıktı arkadaşlar.
Hadi davet ediyorum sizi ama gelmiyorsunuz. Hadi davet edin beni gelin.
Gelin o kostümlerle oynayalım. Siz de çıkardığınız kostümleri seçin.
Hesabını bana ver, Stu seçeyim. Bir yaptım ya.
Tamam, ben çıkardım kostümü seçiyorum hadi.
Tamam. Arkadaşlar herkes çıkardığı kostümü seçsin. Ben de seç.
Hadi ben çıkardım son kostümü seçtim. Sen de çıkmışsın. Sen seç.
Sen seçmeyeceğim, ben Stu'yu seçeceğim. Arkadaşlar sporcu Stu çektim.
I'll show you crazy.
Hepsini şöyle koyak.
<laughs> I got you. I'll show. <laughs> I got you.
Ben böyle koyayım.
I'll show you crazy.
Arkadaşlar. Şimdi buraya üzgün emoji.
If only I could feel Keep the burn marks as a souvenir.
Buraya sinirli emoji. Bak böyle. Heh. Gelin arkadaşlar.
Slytherin stew is here for you.
Sizi davet ediyorum. Gattar gel.
Ben de şey yapmadım.
Bir dakika benim şey. Hı.
Açmadım.
Adana mı? Aç o zaman.
Çekeyim.
Ya çek bakalım sen de. Şey. Arkadaşlar. Şimdi ben kuzenlerimi çok seviyorum. Bir tane gerizekalı kuzenime ne çıktı biliyor musunuz? 3-4 tane efsanevi çıktı. 50 yazdı lan adama.
Bu arada ben gerizekalı değilim ve Leon da çok güzel şey çıktı arkadaşlar. 299 elmaslı.
Ne? Bende de çıktı.
Mekalon.
Evet.
Bak, benim ana hesabım.
Arkadaşlar beni şimdi bana istek atsın. Ben geleyim ne güzel işte göstereyim size.
Arkadaşlar bakın.
İstek at bana.
Arkadaşlar bakın.
Sen tek hesaplaşmadasın.
Bak bu Ukraine. Buna abone olun. Bu
Ukrayna mi? Ukrayna falan değil.
Yakrine.
Hayır.
Ne?
Şimdi ben size birazdan gösteririm.
Gattar seni davet ettim.
Beni de davet et.
Gattar dedim Poyraz. Seni bilmiyorum.
Brawn and
Sen nesin ki? Hadi.
Dur Zeynep.
Yok.
Arkadaşlar şimdi Poyraz beni çağırsana.
Ben de kay.
Poyraz çağır.
Poyraz kay beni çağır.
Ben de
Hadi.
Sen de aç kanka.
Bir
Aç aç. Arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle
Şimdi Poyraz da oynuyor. İki kez iki kişi video çekiyor şu anda.
Mega kumbara açıyoruz.
Mega Kumbara.
Bir. Ultram'da.
Ultra, evet arkadaşlar, o da açıyor, o da açsın.
Ya ne oluyor?
Lan.
Dur açıldı. Heh.
Bakalım açtı.
Kaç tane açtın sen?
Çıktı.
32 iyi.
32 yazdı, parladı. Ne çıkacak?
Benim 48'di arkadaşlar. En iyisi.
Oha!
Aynısı geldi bende sanki. Ben de girerim bu arada
Evet aynısı geldi de bayağı iyi bu.
Sen bir dakika sus ya.
oyuna. Ya ama ya.
Ya bekle bir.
Ya.
Video çekiyoruz.
Ya oğlum ya aynısı
Arkadaşımın hiç kasmıyor dediği tablet.
kameraya yansıyormuş.
Bir şey. El Primo, ben bu kostüm birazcık kötü.
Oğlum bendekinin aynısı çıktı. Çocuğum bendekinin aynısı çıktı.
Ha, böyle geçemiyoruz mu?
O bende de çıktı.
Ya tamam, ne yapalım?
Aynı şeyini çıkıyor.
Ne yapabiliriz?
Baby.
Evet arkadaşlar, bu gerizekalı da açsın. Onu bekliyoruz. Ya tamam. Aç aç. Hor hor horlayan zır zır zırlayan. O iki tane cillop gibi kostüm.
Efe istek atma bana hadi.
Ya bu Kerem, bu adı neydi lan bunun?
Kemal.
Kemal Göçerek atsın.
Ne Kemal?
Hadi.
Sen hadi. Oğlum sen ne yaptın lan sen?
Poyraz bana istek atarsa.
At.
Neredesin? Sen yoksun.
Adın ne ki senin?
Zeynep.
Hadi. Bunu eklememişiz.
Bu benim Kemal hesabım değil.
Ha sen Kemal hesabında ya üf.
Neyse arkadaşlar, biz maça girelim. Kemal gel maça girek. Başla.
Cruising for a
İkili hesaplaşma açmayı unuttum. Arkadaşlar durun. Ben GTA 5 oynuyorum şu anda. Adam öldüreceğim. Çok isteğim geldi. Zaten bu açılana kadar çekiyor.
İnternet çekmiyor ki.
Çok güzel çekiyor. Sen de çekmiyor. Bu ne lan? Köpek. Koydum. Hor hor horlayan zır zır zırlayan.
Slytherin Stew is here for you.
Başladık mı? Heh. Arkadaşlar. Bizim şu gerizekalı arkadaşımız. Aldı sesleri. Sen niye böyle yaptın? Hı? Sen bizi mi eziyorsun?
Öldüm kanka, ben kaç.
Sen doğmanı beklemiyorum.
Arkadaşlar. Bu da video çekiyor, ben de video çekiyorum. İki hesapta da aynı video olacak ama açtığımız kutular farklı. Ya, tabii bu benim yan hesabım. Diğer hesabıma bir bok çıkmadığı için.
Watch this.
Kanka duvara yıkma şeyi var mı sende?
Yok.
Teacher's pet. I'm only a
Öldüm. Bizim adam ne yapıyor acaba?
Bu.
Bot bu. Oo. Ya şu gerizekalı adam öldü sonra.
If failure.
Ben ölüyorum ya.
O sıkı benim hayalimdeki sıkı gibi bir şey. Değil de yani. Çok istiyorum.
Senin istediğin bana çıktı kardeş. Öldür. Alırsın. Adamsın.
Sen doğru aldın ya. Ben Leon'u bir yapayım mı ya?
İstiyorsan. Bu da her şeyi bin yapıyor arkadaşlar.
Öyle değil ama.
Öyle oğlum. Frank'i bin yaptı. Stu'yu bin yaptı. Bu adam Frankman ya.
Yani bir Frank'le oynar diye düşünüyorum. Yok be, şaka.
Frank oynayamaz mı?
Leon da bilimsel çok uğraştı.
Neyse arkadaşlar.
Yani asla şey yapmak istemez.
ikinci olduk. İkinci olduk. Sana arkadaşlık isteği gönderdim. Bir de tebrik ettim. Arkadaşlar bakın.
Bak Mortis'e çok az kaldı he.
Ha,
70 kupa sonra Mortis oluyor. O da 1000 oluyor Mortis.
sen bizi çağırabiliyor musun Zeynep?
Yok sen, ben çağırıyorum ama siz gelmiyorsunuz. Bir dakika.
Çağır bir de.
Bu oyun bitsin sonra.
Şunun açılmasına 5 gün kalmış arkadaşlar. Şunu açalım arkadaşlar. Böyle durmasın. Yani hesaba geçebilirim belki. Evet, yan hesaba geçeyim.
Şunu alayım. Az kaldı ya.
Hey kids, watch this.
Yanlış hesap. İnşallah bunu açmam.
YOLO woo!
Açmış olabilirim. İhtimali fazla yüksek. Beni atsana.
Şu.
Beni atsana. Atsana beni.
I'm cruising for a bruising.
Tamam. Dur, atabilir miyim? Yok.
Kanka çık.
Oğlum bayağıdır Brawl Stars oynamıyorum ben, biliyor musunuz? Sen gelmedin.
Buradayım.
Arkadaşlar ben bayağıdır oynayamıyorum.
Arkadaşlar bir dakika. Ha, şu an kabul ettim.
Arkadaşlar gelin.
Kanka benim adamı çok kötü dediğim hesap. Dün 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 dün.
Ama ben şu anda
Oğlum adam tek bu karakterlere kasmış zaten.
Bak her karakter oğlum. 30 üzerinde.
Yani işte tüm bu karakterlere kasmış. Bak bak bana çok boktan şeyler çıktı. Arkadaşlar bakın benim karakterleri tamamlamam bu kadar kaldı.
ben çok seviyorum.
Gitti bana bunu verdi.
Ya tamam da aga ben başka mega
Arkadaşlar bakın burayı yapacağız. İnşallah. İnşallah buraya yaparız.
Ben oynamadıysan
Gelin arkadaşlar oynayak. Ben ne seçsem? Aga ben Griff seçebilirim.
You just had to refuse my final offer.
Bu mu olsun kanka, bu mu?
No refunds!
İkisi de çok güzel.
Here is your refund.
Bu mu? Hadi başlayın.
Everything's for sale.
Dur ben buna bir savaşçı önereceğim. Bak sen onu seç, tamam mı Zeynep?
Hayır ben oynamayayım. Ben de onunla oynayacağım.
Sen Rico oyna.
Hayır ben de onunla oynayacağım.
Kanka o zaman sen bak.
Kanka ben mod seçiyorum.
Seç.
Ama dur çok yüksek olmak isteyeceğim.
Just what you need.
Benimki de yüksek.
Tamam.
Heh, tamam. Arkadaşlar bu şu anda Mortis yapmaya çalışıyor. Geri zekalı.
Arkadaşlar ben şu anda Edgar'ı yapmaya çalışıyorum.
Mesela Leon.
Edgar'dan sonra Leon yapacağım. Ondan sonra da daha düşünmedim. Arkadaşlar şu anda Efe hem oynuyor hem de GTA 5 oynuyor. GTA 5'ten sonra GTA 5 oynamadıysa
Olmasın. Oha. Neyse alırız.
Open for business.
Oha bu şey çok iyi lan bu kostüm.
İyi tabii. 299'luk kostüm lan. Sen Todix misin böyle hareketler yapıyor?
Değil mi?
<laughs> Geri zekalı. Bessi? Lan Bessi öldü. Adamın adı Bessi. Ya kilini çalmış.
Kilini aldım ya. Arkadaşlar Efe beni kilimi çalıp duruyor.
Arkadaşlar PUBG videoları gelsin mi? PUBG videoları gelsin mi soruyorum.
Oğlum bu kostüm çok iyi, ben bunu seviyorum.
Ya kaç kaç! Geri zekalı Zeynep kaç.
Bir sus. Ben onu sana şu anda yok mu?
Sen öldün mü?
O yüzden görüntümü
Bütün üstüme seçtiydik başka takım arkadaşım ölmezdi.
belki de ölür bok gelirse.
Sen botsun ya.
Business.
Aa
Only a minor setback.
Kaç kaç.
Poyraz, Poyraz, Poyraz. Kaç çabuk çabuk.
Adamsın Poyri. Helal lan. Sasuke.
Aa, adamlar sıkıştırdık.
Yakıştırdınız mı?
Only the best deals.
Gidiyorum ben.
Adamsın.
Ha, birisini aldım.
Abi öldüm. Ya oğlum oraya geçtim kadar.
He.
Ben onu daha yeni fark ediyorum.
Adamsın. Olsun arkadaşlar, ikinci ol falan oluruz.
Olsun, ikinci oldum.
Bunlar da hep şey kendine iyi zannediyor. Ben şimdi GTA 5 oynuyorum.
Kim?
Beni rahatsız etme.
Tekrar'a basmak neyse.
Tek. Eller çıkıp duruyor zaten.
Kanka senin Edgar'ını bin yapak mı?
Yapmayak.
Niye?
İstemiyorum. Dur lan. Lan WhatsApp'a niye gel?
Nereye?
Arkadaşlar bakın buraya kadar kasacağız. Bu canlı yayın da olabilir. Evet arkadaşlar hazır verin.
I have just what you need.
Böyle devam edelim.
Canlı yayın açalım mı?
Açamayız öyle. Oyun canlı yayını açamıyorum ben.
Neden?
Bilmiyorum. Senin gibi 2000 abonem olmadığı için arkadaşlar bunun bu videosu 3.1 milyon izlendi.
4 milyon oldu.
Senin ben yapacağın işin.
Everything's for sale.
Brazil diyor bak.
Benim şeyden açalım mı? Benim hesaptan.
Benimkinden açabiliyor muyuz?
Ama benimki gibi fazla abone yok açamam.
Ya yanlışlıkla aksesuar kullandım la.
Ama internet gidiyor ya bende.
Ne yapayım?
Hı, geldi.
Ben
Ya kilim.
Aa, alırsın Zeynep'e. Aldım. Frank'ı almaya çalışıyorum.
Vurun. Canı bir. Vur Zeynep. Durun.
Gelsin ya.
Onu bana salın.
Kanka bekle. Bak şu Edgar aldım.
Oğlum Edgar şu an
Alamaz mısın?
aldım. Okey.
Yanlışlıkla kullandım.
Alright.
Ben aldım.
Aldın mı Frank'ı?
Ben Frank aldım da.
Ben aldım.
Şey kaldı.
Gel Zeta. Zetacıymış. Ben futçuyum aga. Ya bak bot 2. Bot.
Anam ya.
My final offer.
Oğlum WhatsApp'tan da mesaj gelip duruyor.
Arkadaşlar çok iyi şu anda.
Arkadaşlar gelin. Başka odada oynayalım. Benim şarjım yok. Şu ana kadar hiç kimse ölmedi değil mi? Gelin gelin. Benim şarjım yok.
Sweet smell of success.
Orada takamam.
Ha?
Orada takamam şu an. Tamam arkadaşlar.
Arkadaşlar çok iyi şu anda.
Yine aldık.
Tekrar tekrar. Arkadaşlar tekrara basalım.
Yeah. Yeah. Arkadaşlar şu anda çok iyiyiz.
Mükemmel ilerliyoruz. Arkadaşlar eğer benim hesabımda canlı yayın açmak istiyorsanız bu videoya
Canlı yayın açmak istiyorsanız
canlı yayın açmamızı istiyorsanız bu video tam 20 like gelecek arkadaşlar. Eğer bu videoya 20 like gelirse benim hesabımda canlı yayın aç.
Ukrayna kanalı
Hayır, hesap adımı değiştirdim ben arkadaşlar. Canlı yayın açıyoruz.
adın ne?
Adım şu anda Hey arkadaşlar, Hey NSA 8.
Greenwich. Greenwich 8 diye bir şey de vardı.
Hey NSA 8.
Don't touch the merchandise.
Morty and Twisted.
Bu videoyu acaba yayınladıktan kaç saat sonra 20 like gelecek? Gerçekten çok merak ediyorum. Bu arada 20 like gelirse gerçekten açabiliyorsak canlı yayın açarız arkadaşlar.
Ama Brawl Stars canlı yayını.
Arkadaşlar tabii ki de kendi yüzümüzü falan göstermeyeceğiz. Sadece Brawl Stars oynayacağız.
Ben gösterebilirim. Benim yüzüm gözüküyor zaten videolarda.
Everything is fine.
Çoğu videomda var hatta.
Hı. Ama arkadaşlar
Basma Zeynep, gerizekalı.
oğlum canıma bakarsan zaten neden böyle bir şey yaptığını anlarsın.
Benim canım da azdı.
Olsun.
Ben aksesuar falan basmıyorum.
Oğlum
The merchandise.
Öldük hemen.
Oğlum ay internet gitti benim.
Nerede?
Arkadaşlar internet başladı bende. 3 kişi aynı anda girince.
Sen o zaman sen başka yere git.
Out of your paycheck.
Yok yok sorun. Kişi aynı anda
Aa, gerizekalı vuramadı.
Arkadaşlar herkes şu anda hayatta güzel. Arkadaşlar şurada takım var. Şunu öldürsek aslında iyi olur.
Nerede oldu?
Gitti ki. Kaç kaç. Benim yükleri al, kaç.
Aman ya.
Kaç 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 kanka. Sen kaç.
Şu an tek Ed'im kaldı. Edgar mı kaldı? Ay arkadaşlar.
Ben gördüm herkesi.
Oğlum adam ne yaptı?
Arkadaşlar şu anda tek Gaddar kaldı. Beni bekleyin ha. Şu anda tek Gaddar kaldı.
Ben de varım.
Tamam ben de geldim. Alright, sorun yok.
Oha adam peşinde.
Neyse ki ikinci olduk arkadaşlar.
Alright, sorun yok.
Arkadaşlar ikinci olduk.
Hadi lan. Buradan Dynamite 40 yapmak, 40 kademe yapmaya yok mu?
Var.
Arkadaşlar ben şu anda tam 31 kademeyim.
Arkadaşlar şunu alalım. Biliyorsunuz Clancy açmaya çalışıyoruz. Arkadaşlar PUBG videosu gelmesini istiyorsanız like atın.
Hayır. PUBG videosu gelmeyecek. Brawl Stars canlı yayın videosu gelecek 20 like gelirse.
Bir de şey gelecek.
Arkadaşlar
20 like gelirse ondan hemen sonra PUBG canlı yayını açacağım ben.
PUBG canlı yayını mı? PUBG canlı yayını düşünmemiz lazım.
Hadi başlayın başlayın.
Ama sen kendi hesabını açman lazım.
Ben hayır video gibi bir şey yapacağım.
Ha tamam. Arkadaşlar bakın bu videoya eğer şöyle bir şey yapıyorum. 20 like gelirse canlı yayın Brawl Stars canlı yayını. Eğer 10 tane yorum da gelirse PUBG videosu gelecek.
10 tane yorum gelmesin de 200 izlensin.
Tamam. Hayır 200 izlenmesin. Bak şimdi arkadaşlar eğer bu videoya
30 like gelirse.
hayır buldum. 500 izlenme gelirse çok büyük bir şey yapalım.
Evet. Canlı yayında oynayabileceğimiz tüm oyunlar oynayacağız.
Evet arkadaşlar canlı yayında oynayabileceğimiz tüm GTA 5 oynuyoruz arkadaşlar.
Ben... Aa evet, Part 2'si gelmiyor onun.
Eğer 500 abone 500 izlenme gelirse arkadaşlar canlı yayında GTA 5 oynayacağız. Gerçekten bunu isteyenler illa aranızdan çıkar diye düşünüyorum.
GTA 5 oynayacağız da tüm mobil oyunları oynayacağız yani.
Evet arkadaşlar.
Oğlum da oğlum ya.
Roblox, PUBG, Brawl Stars.
Bitireyim.
Tekrar diyorum 25 like gelirse Brawl Stars canlı yayını açıyoruz ama benim hesabımda. Hesabımı aşağıya etiketlerim arkadaşlar ben.
Arkadaşlar kaçın kaçın kaçın. Benim kaçmam gerekiyor. Canım bir çünkü.
Oğlum canım çok az.
Benim de.
Ananın öldüm ben.
Yaparsın Kemal.
<laughs> Yaparsın.
Yapmadım.
Relax olacaksın hadi.
Adam biliyor musun adamı?
Ama arkadaşlar canlı yayın açarsak Efe'nin telefonundan değil benim telefonumdan çekeceğimiz için birazcık sorun olacak.
El pakt. Hayır hayır hayır. Zeynep vur.
Abi.
Kod geldi.
Ben doğdum bekle. 3, 2, 1.
Benim 8 saniyem var. Şu an 5 saniye kaldı.
Kaç.
Öldüm.
Belki ölmediniz. Hadi Zeynep.
Oğlum. Abi.
Ben geliyordum.
Arkadaşlar sorun değil, 4. olduk ama olsun.
7 2 7.
Oğlum 6 eksi yedim.
Ben de altı.
Arkadaşlar relax olacağız. Sorun değil şu anda.
Aa, arkadaşlar bak.
Mesela Brawl Okey açsana Brawl Okey.
Arkadaşlar Brawl Okey açalım evet.
Hayır. Açmayalım açmayalım. Ben oynayamıyorum. O yüzden. Ben başka karakter seçeceğim.
Aga ben Mortis'i çok iyi oynuyorum.
Nice piece of work.
Brawl Okey'i.
Ben Edgar'la çok iyi oynuyorum ama arkadaşlar Edgar'ı şu an kastığım için herhangi bir eksi yediğim zaman çok kötü olur.
Hadi arkadaşlar maça başlayalım.
Bu arada arkadaşlar bize eğer Brawl Stars'tan
Güzel. Bir delilik yapayım mı lan? Bir
Yap.
istek atmak istiyorsan
delilik yapayım mı? Bir dakika.
Ne?
Bir delilik yapıyorum.
Frank mi?
Seçiyorum.
Ha? Hayır seçme bence.
1000 olun oğlum. Eksi yersen bir şey olmaz. 1000 olun.
Altıncı olunca bu arada 10 eksi yiyorsun.
tam 1000 oluyor. 9. olursan ne kötü.
20 eksi yiyorsun 9.
Ben zaten oğlum.
olursun.
Zaten bir şey olmaz ya.
Artı alsan da 3 artı alırsın.
Ben geri kasarım.
Hadi arkadaşlar başlayalım.
Arkadaşlar. I'm a freaking drag.
Vengara go!
Arkadaşlar alta benim hesabımı etiketleyeceğim. Abone olmayı unutmayın.
Bu Kemal Poyraz'dan gerizekalı ikini de ekleyeceğiz.
Onun hesabı var mı?
Var. O da video çekiyor ya şu anda.
Şu an atıyor mu?
Atıyor. Daha kapatmadı. Kemal kapattın mı sen videoyu?
Sanki bir ara onun hesabı vardı, sonra onu kapattı.
Kapatmadı. Hala var.
Arkadaşlar size bir yük kazandırdım. Kudurun.
Kaç! Kemal! Dur, dur orada. Hiçbir şey yapma. Kaç kaç. Yani kaç diyorum.
Oğlum ne yapabilirim? Kaçıyordum zaten.
Ma kaçıyorsun.
Ben
İyi arkadaşlar.
Kaç eksi yedin?
5. Ben Crow oynuyorum.
Kaç?
Fark
1001'im. Kanka siz şu taktiği biliyor musunuz? Söyleyeyim mi? Zeynep bilmiyordur belki. 1000 olunca, 1002 olunca kaç eksiyorsun?
Hı hı.
Sen söyle mesela biliyorsan. Kaç eksiyorsun?
Ne bileyim ben. Umurumda değil ki şu an.
Bilmiyor musun?
5 6 5 6 eksi yiyorum kanka.
Hı? Ama neyde bahsediyorsun Efe?
1000 olduktan sonra mesela.
Ha.
1002 mesela 1005. Kaç eksiyorsun?
Nerede?
Oğlum yersin bir 9-10.
Sonuncu mu? Sonuncu olursan mı?
Yersin bir 9-10.
11 12 falan. 11 12 ya da 15 yiyorsun.
12 13.
Söyleyeyim mi? 1002 olduğunda bak 1001 olduğunda eksi yersen 1 eksi yer.
1 mi?
Evet.
1.
1000 olması için ama 1000'den sonra mesela bak gel şu an bir maç yapak, bir maç yapak.
Oğlum bu bilgi benim ne işime yarayacak? Ya
Arkadaşlar şimdi videoyu kapatıyoruz. Hepimiz bay bay yapalım. Herkes Penny seçsin, bay bay yapak. Penny seçin. Gelin yanıma.
Penny.
Gelin herkes yanıma gelsin.
Bende Penny yoksa ne yapacağız? Şaka yapıyorum, şaka.
Geri zekalı Penny var sende. Ama nerede? Penny orada şurada. Heh. Herkes Penny seçsin.
Niye?
Bay bay yapacağız. Bay bay yapacağız.
Fly like an eagle.
Gel lan kostüm yarışı Penny.
Bye bye.
Görüşürüz.
Görüşürüz.